LGS 2025 15 Haziran'da tamamlandı. Herkese çok geçmiş olsun. Sayısal bölümün cevaplarını söylemek istiyorum. Birinci soru matematikte 6 karekök 2 idi. D seçeneği doğru cevap. İkinci sorunun cevabı C seçeneği 6 üzeri 3'tü. Üçüncü sorunun cevabı C seçeneği 3'tü. Dördüncü sorunun cevabı B seçeneği 8 karekök 10'du. Aynı zamanda beşinci soruya baktığımız zaman bu küp sorusu A seçeneği doğru cevaptı. Buradaki görsel doğru cevaptı. Altıncı soruya baktığımız zaman D seçeneği 6 çarpı x eksi 1 doğru cevaptı. Yedinci soruya baktığımız zaman 100 küçüktür x küçük eşittir 125 A seçeneği doğru cevaptı. Aynı zamanda 8. soru B seçeneği 250 doğru cevap turşu sorusu. 9. soruda ise D seçeneği 4 doğru cevabımızdı. Aynı zamanda 10. soruya baktığımız zaman D seçeneği 9x doğru cevaptı. 11. soru B seçeneği 24 doğru cevaptı. 12. soru zor bir soruydu. C seçeneği 2 doğru cevaptı. 13. soruya baktığımız zaman C seçeneği 20 bölü 3 doğru cevaptı. Ve aynı zamanda 14. soruya baktığımız zaman B seçeneği 2 üzeri 4'tü. 15. soru B seçeneği karekök 41'di. 16. soruya baktığımız zaman D seçeneği K, M ve P doğru cevaptı. 17. soru A seçeneği 13 bölü 24 doğru cevaptı. 18. soruya baktığımız zaman C seçeneği 1 doğru cevaptı. Ve 19. soruda ise B seçeneği 27 doğru cevaptı. Ve 20. soru A seçeneği 204 doğru cevaptı. Fen bilimlerine bakacak olursak birinci sorunun cevabı A seçeneğiydi, DNA işlenmesi. İkinci sorunun cevabı kalıtım C seçeneği. Üçüncü sorunun cevabı D seçeneği adaptasyon sorusu. Dördüncü sorunun cevabı C seçeneği buradaki besin ağı sorusu. Beşinci sorunun cevabı B seçeneği Bursa, yani 1 ve 2 doğru cevaptı. Altıncı sorunun cevabı azot döngüsü D seçeneği doğru cevap. Yedinci sorunun cevabı A seçeneği ve sekizinci sorunun cevabı da D seçeneği doğru cevaptı basınç sorusunda. Ve katı basıncı sorusunda dokuzuncu sorunun cevabı B seçeneği yalnız 3 doğru cevaptı. 10. sorunun cevabı ise mevsimler iklim sorusu C seçeneği doğru cevaptı. 11. soru birazcık zor bir soruydu. C seçeneği 1 ve 2 doğru cevaptı. 12. soru çok zor bir soruydu. Yalnız 3 B seçeneği doğru cevaptı çıkrık sorusu. Ve 13. soru A seçeneği yalnız 2 doğru cevap. Elektrik sorusunda 14. soru karışık bir soruydu. D seçeneği doğru cevaptı. M parçaları elektrik olarak nötrdür doğru cevaptı. Ve 15. soru A seçeneği yalnız 1 doğru cevaptı. Ve 16. soru element sınıfı C seçeneği doğru cevaptı. 17. soru fiziksel değişim olan seçenek B seçeneği doğru cevaptı. 18. soru ise C seçeneği doğru cevaptı asit baz sorusu. Ve aynı zamanda 19. soruya bakacak olursak da A seçeneği yalnız 2 doğru cevaptı. 20. soruda zor bir soruydu. 2 ve 3 D seçeneği doğru cevaptı. Hepinize geçmiş olsun. En iyi sınav bitmiş sınavdır.